Üsküp'te altıncı günümüz. Evet Sezer Bey, nereye gidiyoruz? Bugün yolumuz nereye düşüyor?
Matka Kanyonu.
Matka Kanyonu.
Evet.
Ne varmış orada?
Vallahi gittiğimizde göreceğiz.
Biz de bilmiyoruz.
Biz de
Saat kaç gibi yola çıktık?
şu an bir, e, on bir elli gibi varışımız gösteriyor orası için.
Tamam. O zaman saat on gibi falan yola çıktık. Erkenciyiz yine bugün.
Hayır, saçmalama. Yarım saat yolumuz var.
<laughs> Yarım saat yolumuz var.
on bir çeyrek falan şu an saat.
Tamam, on bir çeyrekte yola çıktık. Bakalım orada neler göreceğiz. İlk geldiğimiz yer, burada yemek yemiştik. Kebapları sakat bırakıyordu. Bu bir öneri olsun. Yurt dışına çıkanlar lütfen kebap yemeyin. Yemeyin. Marketten alın soğanınızı, ekmeğinizi kırın yiyin. Daha iyi. <laughs> Değil mi? Onaylıyor musun?
Tasdikliyorum.
Tamam. Bayağı bir geldik. Senin içinde kazak yok mu?
Şu suyun mükemmelliği, berraklığı, temizliği ve şurada kanocular var.
<laughs>
Muhtemelen rafting yapacaklar. Mükemmel bir duygu olsa gerek.
Suyun gür akma sebebi yer yer besleniyor olması belli ki.
Evet. Küçük şelalecikler var.
Çok yoğun bir şey kokusu var. Yosun.
Evet.
Çok hoş. Bak kanal, kanal abi geliyor.
Raftingçiler burada da var.
Parkur yapmışlar oraya rafting için.
Evet. Muhtemelen.
Düşmüyorlar mıdır acaba suya?
Buraya gelenler için mutlaka gezilmesi gereken bir yer olduğunu söyleyebiliriz. Yaya yolu olarak dağın en zirvesine kadar gidebilme şansımız var imiş.
Abi ıslandı nasıl?
Ya ben baktık, <laughs> baktıkça üşüyorum, yemin ediyorum ya.
Nasıl da? Ama
Hakimiyeti iyi kuruyorlar yani.
aynen.
Burası bir termik santral olduğunu düşünüyoruz. Şurada baraj kapakları var ve üst kısımda da bot turları yapılıyormuş. Bu da hayattan bezmiş Ayşe.
Yok be. Ne zaman?
İsyan modu on.
Hayır.
No. <laughs> on e, açık modda dolaşıyor isyan modu.
Hayır de sadece sen isyan edersin Sezer Hocaoğlu, ben değil.
Ha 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 ha.
Yosun seviyoruz.
Evet, yumuşacık. Şu yoldan geldik.
Sen elini görmüyoruz ama karşıdaki yol olduğunu belli etmişizdir.
Varsayıyoruz değil mi?
Evet. Yani evet, alternatif yol yoktu.
Başka yol yok.
Yani düşünün ki şu setin üstü su ve şu kadar derinliğe sahip. Balık tutmak için olta atsak balığın o oltaya delme ihtimali, <laughs> gelme ihtimali çok düşük.
Hmm. Burada balık çıkmaz ama. Şuraya atsak balık yeri. Burada bence balık yoktur.
Evet, amacımıza ulaştığımız yer sanırım burası.
Şimdi tripli bir bota binecekmişiz.
Seni duymuyor. Mikrofonu da takılı değil. Yalnız kimseler yok. Tabi binebilirsek. Kişi yok, sayı yok.
Bak burada.
Sistem çalışıyor mu bilmiyoruz.
Botumuzu sorduk. Ben diyorum ki ısrarla şu bisikletlerle gideyim. Enişteniz de diyor ki ısrarla botla gidelim. Şu bisikletlerde aklım kalacak ama botla gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Başı dört euroymuş. Gideceğiz. yirmi beş dakika. Çok binilesi ya. Bak tek kişilik, tamam mı? Devrilme imkanı yok bunun. Şimdi alıyormuşum suyu, tadıyormuşum. Burada bir tur daha var. Ayrıca bir kilise daha var. dört kilometre parkur dediler ama gidip gelmek o kadar kısa sürdü ki doyamadık. Muhtemelen birazcık daha dolaşacağız.
Ve tur bitti. Finish. Yalnız ben mesela çok kafayı sürtersen bu kayalara
Rendelenir.
bence de rendelenir yani. Nasıl bir şey bu?
Burayı aynı tıpatıp Minecraft'ta inşa etmemiz yok mu? <laughs> Çok ilham aldım. Tekneyle geçtiğimiz parkurda yürüyüş için ayrı bir yol yapmışlar. Ve burada karşılaşabileceğimiz yabani hayvanların türlerini ve bitki türlerini özetlemişler. Şahin görebilirmiş, semender veya kertenkele görebilirmişiz. Yılan görebilirmişiz, bir de şahin görebilirmiş. Bu kadar sürecekmiş bu yol.
Şahin'i iki kez söyledim sanki.
Öyle mi? Burada da antikalar satılıyor.
Tito'yu anlatan kitaplar var, satılıyor. Tito bizim Mustafa Kemal'imiz gibi bir öndermiş. Çok seviliyormuş zamanında burada. Güzel yenilikler yapmış. Güzel öncelikler yapmış. Ülkesini yükselten bir öndermiş. Herkes çok seviyor. Türk yabancısı burada Tito'yu çok seviyor. Giysilerini asmışlar kurutmak için. Rafting yapanlar. Go to coffee. Evet, burada bir kedi daha gördük. Kuçu kuçu kuçu. Tanışalım mı? Yok. Sevmedi galiba beni. Çok otantik yapmışlar. Şuraya bak. Yok artık. Moskova buraya bin dokuz yüz otuz beş kilometre. Berlin bin üç yüz on sekiz. Madrid iki bin doksan sekiz. Hong Kong'u ölçmüşler iki bin altı yüz on kilometre. Paris bu tarafta kalıyormuş. bin altı yüz altmış dört kilometre. Tokyo var, Panama var, Buenos Aires var. Diğerlerini okuyamadım. Büyük kamyon var ya Amerika'da, Grand Canyon diye geçiyor. Onun da tabelası varmış, o sökülmüş, on bin yüz yirmi dokuz kilometreymiş buraya. Yılan sandım Allah seni. Sarımsı bir de orada gördüğüm şeye benzemiyor mu? Aklım bölündü, ruhum çekildi.
Geldiğimiz noktayı.
Kanyonu oymuşlar. İçine bade koymuşlar. <laughs> Bu arada dağdan da sular sızıyor yani.
Sonra Ayşe'ye sormuşlar. Burası ne olabilirmiş acaba böyle?
O bir tünelmiş muhtemelen, örüp kapatmışlar.
Mağara değil mi?
Evet.
Yoksa Kırk Haramilerin kapısı mıymış?
Deneyelim. Gel bakayım.
Ne diyeceksin? Açıl susam açıl mı diyeceksin?
Açıl susam açıl. Üç kere söyleniyordu. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Bir hareket yok. Bence orası burası değil.
Orada şelale olduğunu mu düşünüyorsun? Ben hiç düşünmüyorum. Açlıktan gebereceğiz burada. Resmen dağ keçisi gibi tırmanıyor gidiyor. İşine geldi mi yürüyemiyorum. İşine gelmedi mi belim ağrıyor, dizim ağrıyor.
Burası portal. Şimdi biz başka bir evrene geçtik.
kırk dakikadır yürüyoruz.
Ne katili?
Hayatımda ilk kez orijinal bir kokina görüyorum. Kokina çiçeğiyle denk geldik. Bakın yapraklarının altından tomurcuk veriyor ve yaprağına tutunuk. Bizim orada satıcılar ne yapıyor? Bunları ayrıdan bantlıyorlar. Şey, e, uhuluyorlar.
Oha.
Tabii bunları sonradan konduruyorlar. Yılbaşında satılıyor ya bir sürü.
Evet.
Bunları dallara yapıştırıyorlar. Ve bundan daha küçük bir şey yapıştırdıkları şey. Orijinali bu. Çok hoş. Alacağım yanıma. Belki köklendiririm kız.
elli dakikadır yürüyoruz. Evet. Ne düşünüyorsun? Boşluk, evet. Ben de bu boşlukta sürükleniyorum yani.
Lazım.
Gerçekten dağ keçilerinin gidebileceği kadar patika yol dağ eteklerinde. Herhalde bir üç kilometre yürümüşüzdür şu an. Tahmin ediyorum. Matka devam ediyor. Tekne bizi daha önden döndürmüştü. Buraları görmemiştik. Hala gidiyoruz.
Daha gideceğim.
Tam bir saat oldu. Bir saattir yürüyoruz. Kanyon eteklerinde.
Yolun sonunda ne var ben çok merak ediyorum.
Şöyle bir yoldan. Ben artık merak edemiyorum. Devam ediyoruz. Bir saat on beş dakikadır yürüyoruz.
Bak bunları getirmişler buraya kadar. Bizi getirmediler.
Bayağı da kalabalıklar. Bu muhtemelen bayağı doldurması gerekiyor. Uzun mesafe olduğu için. Belli aralıklarla o yüzden kaldırıyorlar tekneyi.
Hadi yürü yürü. İnsanlar yürü. İki saatlik bir yol yürüdük. İki saati geçmiştir ama. Geçti mi?
Muhtemelen.
İki saattir yürüyoruz. Dere, tepe, düz ve sonuna gitmedik. Muhtemelen bizim şu e, Muğla, Milas tarafındaki Fethiye yoluna, o hani ne yoluydu o?
Likya.
Likya. Likya yoluna, gezi turu yoluna benziyor. Parkurlu bir yol ve çok uzun. Yanımızda ne yiyecek var ne su var. Daha ileri gidemedik. İki saat. Limitimiz bu. Aşağı kadar indik. Şimdi Matka bu kadardı. Bayağı bir gezdik ama size de bayağı bir şey gösterdik. Size önermek isteyeceğim birkaç şey var. Eğer buraya gelen olursa. İlk park yerinde araba bırakmayabilirsiniz. İleride park edecek yerler var. Biz çok yürüdük. sekiz kilometre yürüdük. Ve bu yol çok uzun. Bundan sonra
sekiz kilometre araba parkına kadar yürümedik ama.
değil.
Şimdi burada yer yer yemek yiyebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz yerler de yapmışlar. İki tane tekne turu çıkan yer vardı. İlki dolandırıcı. Sizi beş dakika gezdirip yirmi beş dakika parası alıyor. İkinci yeri bilmiyorum, denemedik ama saatte bir saatte bir geliyor onun tekneleri. Sanırsam daha fazla geziyor ve mağaralara falan da gidiyor. Oralara biz gidemedik. Hem vaktimiz kalmadı hem enerjimiz kalmadı. Ama size önerim, siz de orayı deneyin. İlkini es geçin. Matka'da bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.